Ulan bütün bunlar senin hepsi.
Çınar!
Bunların hepsi senin başının altından çıkıyor.
Yapma! Çınar yapma, rica et.
Ya baba duymuyor musun kadını? Ferit gelecek diyor.
Çınar!
Çınar lütfen.
Kavga edilecekse birlikte ederiz ama şimdi değil. Onların ne yapmak istediğini çok iyi biliyorum. Ama şimdi değil. Siz Yasemin'i odaya gidin. Ben birazdan geleceğim.
Tamam hadi gel.
Baba.
Rica ediyorum.
Çınar.
Siz ikiniz çıkın hadi.
Lütfen.
Çınar. Kafeini biraz azalt. Stres yapar yavrum.
Ulan sen...
Çınar.
Yekta!
Çınar ne olur ya?
Oğlum rica ediyorum hadi.
Hadi.
Omurgasız herif. Çok sinirli.
Emel Hanım, burayı almak herhangi bir yere almaya benzemez.
Her şey prosedüre uygun. <laughs> Hiç merak etme. Ben hisseleri satın aldım. Ama elbette ki tecrübeli hukukçu vekillerim olacak.
Tecrübe deyince de akla kim geliyor? Yekta Başaran geliyor tabii.
Ve sevgili arkadaşım Sude Karaca. Neyse ki baroya yapılan avukatlığıyla ilgili şikayet geri çekilmiş. Ne kadar güzel haber değil mi? Mehmet.
Yekta, Sude. İkinizle konuşabilir miyim? Ben bu kadınla asla konuşmak istemiyorum. Sen de şunu çekip durma. Çekip durma. Ne yapmak istediğinizi çok iyi biliyorum.
Yani ne güzel ben bu anı ölümsüzleştiriyorum ya.
Ay asla düşündüğün gibi değil Mehmet. Ben yeni girdiğim her sektörde böyle video kayıt alırım. Ya before after videoları var ya, onlar gibi düşün. Bir sene sonra bu şirketin nereden nereye geldiğini izlettireceğim sana. Hep beraber kutlayacağız. Ortak.
Sana bir şans verdim. Her şeye rağmen bir şans. Biyolojik kızın hatırına bir şans verdim. Bu yüzden şikayetçi olmadım. Sana ait olmayan bir şeyden sırf kızımın hatırına bir şeyler kazan istedim.
Daha fazla kazanma şansım doğdu. Ben de değerlendirdim. Ayrıca danışmanlık gibi ballı bir işim de oldu.
Peki sen?
Mesleğime ne kadar düşkün olduğumu bilirsin Mehmet. Kendimi bir şekilde kurtarmam lazımdı.
Kurtardın mı bari? O yılanı buraya siz soktunuz. Şimdi kurtulduğunuzu zannediyorsunuz ama bir gün sıra size de gelecek, göreceksiniz. Ben bu savaşı kazanacağım. Ama hainleri asla unutmayacağım.